Evet TGRT Haber izleyicileri, bir iftar özelden daha karşınızdayız. Bugün 2 Ağustos 2013 günlerden Cuma, Ramazan-ı Şerif'in de son cumasıydı. Ve 25. Ramazan-ı Şerif'te huzurlarınızdayız. Allah nasip ederse yarın akşam Kadir Gecesi. Kadir Gecesi'ne hazırlanmanın peşindeyiz. Ve şu anki konuğumu takdim etmek istiyorum sizlere. Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la birlikteyiz. Merhabalar Nevzat Hocam. Hoş geldiniz. Bir iftar akşamında daha birlikteyiz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ramazan başladı ve bitiyor.
Evet.
Sonuna geldik.
Evet hocam.
Ramazan'da 3 biliyorsunuz rahmet, mağfiret ve kurtuluş olarak söylenir. Şimdi bu son 10 gün çok önemli Ramazan'da.
Evet.
Önemli olması insanın bir bakıma karlı bir ticaret olması, manevi ticaret olması. Bu nedenle insanın Ramazan'ın son 10 günündeki bu karlı hasat zamanı, manevi hasat zamanı.
Evet hocam.
Bu nedenle bu şekilde yorumlamak daha doğru olur.
Evet hocam, sizin dediğiniz gibi son 10 gün çok önemli Ramazan-ı Şerif'te.
Evet, evet,
Kadir Gecesi'ni arandığı da söylenir.
evet,
Özellikle sizi izleyicilerimiz çok yakından tanıyor. Dünyada tanınan bir bilim adamısınız, bir psikiyatristsiniz, psikologsunuz. Özellikle inanç turizmi konusu, inanç psikolojisi konusunda Ramazan ayındayken hazır.
evet, evet.
O konudaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Tabii. Şimdi insan genellikle insanoğlu bir şeye inanıyorum diyor. O inandığı şeyin akla uygun olup olmaması o insanın inancının uygulamaya geçip geçmemesini çok etki ediyor. Şimdi bilginin genellikle insan bir düşünce vardır. Mesela yaratıcının varlığına inanır bir insan. Yani bir düşünce olarak vardır. Buna duygu eklenirse inanç haline geliyor insan. İnanç haline geliyor. O artık o kişi için kalıcı bilgi haline geliyor. Fakat bu inanç şimdi karşı bir tezle değişebiliyor kişinin. Eğer o sağlam inançsa bu kişinin, o karşı bir görüşle yahut da herhangi bir zor bir şartla ortaya çıktığı zaman hemen değişmiyorsa, bunun için hatta İslam ahlakında şirk olarak geçiyor.
Evet.
Yani şirk olarak geçen kişiler de inançları böyle nifak sahibi kişilerin, yani aslında inanıyor gözüküp de yani iyi şartlarda inanan, böyle yani şartlara göre inancı değişen insanlar var. Bu tarz insanların, kişilerin inancı sağlam inanç olmuyor. Ve ufak bir fırtınada değişen inançlar oluyor.
Evet hocam.
İnanç psikolojisinde kanıta dayalı inanç dediğimiz bir yaklaşımı ele alıyoruz burada. Yani bir kimse eğer inancına her halükarda Hazreti Peygamber'in, Hazreti Ali'nin inancı gibi inanırsa o kişi bir eline dünyayı bir eline güneşi verseniz ben fikrimden, inancımdan vazgeçmem diyebilecek bir inanç haline geliyor.
Vazgeçmem diyebilir.
Onun için ayet-i kerime var. Ey iman edenler inanınız diyor.
Evet.
Yani bu demek ki ne demek ki? Yani inancınızı, yani insan inancını zaman zaman dur düşün yeniden değerlendir yapması gerekiyor. Bu nedenle işte Ramazan, o çeşitli tekrarlar, dindeki o tekrarlar, ritüellerdeki tekrarların sebebi kişinin inancını yani tazelemesi, yeniden gözden geçirmesi demektir. İnanç psikolojisinde bunun gerekçesi ve kişi neden inanmaya ihtiyaç hissediyor? Ve inandığı zaman bir insana sadece ölümden sonrası hayat için mi inanç lazım? Bu dünya için inanç gerekli mi, faydalı mı değil mi? İnsanın çıkarına mı değil mi inanmak?
Evet.
Bunun analizini yapıyor. Yani insanın ruh sağlığına katkı sağlıyor insanın inanması.
Bilmesi gerekiyor. Hocam bir de 2012'de çıkan Mesnevi Terapi ve 2013 yılında çıkan Yunus Terapi diye kitaplarınız var.
Evet.
Sonuçta psikolojinin diğer boyutu inançtan endekslidir. Bazı tabirler vardır. Akıl hastası olan insanlara farklı olarak bakılır ve Kur'an-ı Kerim'le birleştiği zaman ise iyileştiği söylenir toplumda.
Evet. Tabii.
İnancına sarıldığı zaman düzeldiği söylenir. Doğru mudur bunlar bu kitaplarla birleştirirsek?
Tabii. Tabii. Şimdi şöyle bir şeyde düşünün. Bir hastalığın tedavisinde maddi sebepler vardır. Bir de manevi sebepler vardır. Şimdi dünya hayatı bir sınav olduğu için burada Cenab-ı Hakk'ın Hakim ismi tecelli ediyor. Yani hikmetle hareket etme, sebeplere bağlamış. Yani şimdi siz elmayı Allah'tan direkt istemiyorsunuz. Ağaçtan istiyorsunuz. Gidiyorsunuz pazardan alıyorsunuz. Onlar birer sebeptir. Aynı şekilde hastalıkların şifasında da doktor sebep, ilaç sebep, çeşitli aracılar sebep burada. Burada gerçek verici veren tevhid inancına göre Allah, ama bunun karşısında insanoğlu sebeplere teşebbüs etmek zorunda.
Hı hı.
Yani bir insan 9. kata çıkıp da şöyle dese ki ben Allah'a inanıyorum, Allah beni kurtarır. Bu Allah'ı sınavdan geçirmek gibidir. Yani böyle durumlarda Allah'ı kurtarmak gibi bir
Haddimize değil.
onu denemek bizim haddimize değil.
Haddimize değil, sümme haşa.
Haddimizi aşmış oluyoruz. Yani bir sınıfa çıkıp da öğretmenin demesi gibi hocam şunu biliyor musun diye sorması nasıl haddini aşmak olur? Burada da insanın yani yaratıcıya kulluğunun haddini aşıp yaratıcıyı sorgulaması, hesaba çekmesi gibi haddini aşmak olur. Bu sebeplere bağlanmış. Bu nedenle sebeplere teşebbüs etmek maddi sebeptir. İlaca, hekime başvurmak. Bir de manevi sebepler vardır. İşte dua, şifalı ayetlerin okutulması, böyle Allah dostu kişilerden dua beklemek gibi, günahtan arınma yolundaki kişilerden saf, mesela yağmur duasına çıkarken çocukları götürmek. Çünkü çocuklar günahsız, kabule yakın, saftır, temizdir.
Saftır, temizdir.
Bunun gibi yani bu nedenle duaların manevi sebepler var. İkisini bir ele almak gerekiyor. Yani şifalı ayetler bu birbirinden alternatifi değil, birbirinin tamamlayıcısıdır. Yani kimse, bir insan ayağı kırıldığı zaman ne kadar Allah'a sığınmak için bir fırsattır o.
Evet.
Mesela Hazreti Ayşe'den rivayetle bir şey biliyorum. Yani bir mum, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam otururken mum sönüyor birdenbire. Onun için böyle durumlarda musibette okunan duayı okuyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
İlerler raciun.
Onu okuyor. O zaman Hazreti Ayşe diyor ki ya Allah'ın Resulü bunda mı musibet olarak göreceğiz mumun sönmesini diyor. Yani Allah'a sığınmak için vesile olması yetmez mi diyor o zaman.
Evet.
Yani insan onun için bu hastalıklar, musibetler insanın Allah'la yaratıcıyla kul arasındaki ilişkiyi düzenlemek için, onunla olan kalbi bağlantıyı, kalbini Rabbine açmak için fırsat, vesiledir. Hatta tasavvufta vardır Allah dostu kimseler.
Tasavvufta.
Tasavvufta böyle Mevlana, Yunus, yani bütün o
Mevlana, Yunus Emre gibi. Tarikte yürüyenler, yolda yürüyenler.
yoldaki, tarikte yürüyenler yani soruyorlar bir Allah dostu bir kimseye, siz ne yapıyorsunuz diyorlar. Ben çözüyorum, bağlıyorum diyor. Ne demek çözüp bağlamak diyor. Çözüyorum çünkü bir insanın dünyaya bağlanmış kalbini çözüyorum, onu Allah'a bağlıyorum. Bunu yapmaya çalışıyorum. Benim işim bu diyor. Yani mürşidin işi budur manasında.
Hı hı.
Gerçekten insan bunu yapabilirse kendi kendinin bir bakıma manevi yol göstericiliğini hayatında, irşat hizmetinde yapmış olur.
Hı hı.
Yani kalbimizi bu hele bu 20. yüzyıl, 21. yüzyıl sekülerizm yüzyılı.
Hı hı.
Yani sekülerizm ve egoizm yüzyılı.
Hı hı.
Yani bu dünyevileşmiş insan. Yani her şey materyalizmin bilimsel olarak bir ideoloji olarak tanımlanması ve bunun bilimsel olarak da desteklenmesi nedeniyle insanlar bütün yüzlerini maddeye yöneltmişler.
Hı hı.
Maddeye müteveccih olmuşlar ve yaratıcıdan ve ölümden sonraki hayattan uzaklaştırmışlar.
Hı hı.
O zaman bu zamandaki en büyük vazife şeydir.
Anladım.
İnsanın kalbini yani dünyayı fiilen terk etmeyecek, kalben terk edecek ama kalbini Allah'a bağlayacak ama dünyadaki işini, doktorsa, mühendisse, esnafsa her şeyini de en iyi yapacak ama Erzincan'da Terzi Baba vardır.
Anladım. Hı hı.
Terzi Baba'nın Erzincan'ın en büyük şeyidir,
Ulemasıdır, önde gelenlerdendir.
uleması, ulema değil aslında. Yani hiç ilmi olmayan bir kimse tek yaptığı şey elbise dikerken Allah Allah diye dikmiş. Yani yaptığı işi yani hiç kimseden para almadan tamamen hiçbir Allah ihlasla yaptığı bir hizmeti ve o onu oranın en büyük manevi kutbu haline getirmiş.
Zikrederek, psikolojik olarak hayırsever. Anladım. Hocam, arkadaşımız Hülya Turan şu anda sevgi sofralarının başında, fakat birazdan kendisine bağlanacağız. Bu arada toplum psikolojisinde özellikle siyasilere karşı işte artısı var, eksisi var hocam. Onu nasıl yorumluyorsunuz? Toplum psikolojisini yönlendirmek, hani derler ya, farklı açıdan bakmak.
Tabii yani siyasetçi toplumun sevgi ve güvenini kazanırsa kalıcılaşır. Hiçbir yönetim toplumun sevgi ve güvenini kazanamazsa kalıcı olarak devam ettiremez. İstediği kadar diktatör olsun, istediği kadar otoriter, totaliter olsun devam ettiremez. Sevgi ve güveni, toplumun sevgi ve güvenini kazanmanın yolu da empatiden geçiyor. Yani empati, yani bir toplumda birileri yanlış bir şey yapsa, ona küfretse, hakaret etse bile, yani burada senin şu davranışına hak vermiyorum ama seni anlamaya çalışıyorum diyebilmesi gerekir.
Önce kendisi empati kurmalı.
Yani anlaşılmaya çalışıldığı zaman karşı tarafın öfkesi gider. Karşı taraf ya bana değer veriyor diye hisseder. Yani öbür türlü otoriter parmak sallayarak buyurgan yaklaşıldığı zaman bu bana değer vermiyor, beni anlamıyor'nun ötesinde bana değer vermiyor diye düşünür. Değer vermediği bir insana da bir insan karşı taraf olarak görür ve onun için iyi düşünceleri beslememeye başlar. Bu nedenle yani insan kendisini sevmesi gerekmez bir insanın. Fakat herkesin bir tepki veriyorsa bir söylediklerinin içerisinde hakikat tanesi var mı onu araştırması gerekiyor. Siyasetçiler bunu yaparsa bakıyorsunuz böyle sevilen, kalıcı, uzun vadeli siyasetçiler, tarihte güzel anılan siyasetçiler toplum psikoloğu olmuşlardır. Toplum psikoloğu olan siyasetçiler kalıcı etki yaparlar.
Anladım hocam. Bu arada İstanbul'dan canlı yayındayız TGRT Haber izleyicileri ve bugün Ramazan-ı Şerif'in 25. gününü yaşıyoruz ve açık alandan canlı yayında karşınızdayız. Belki seste sorunlarımız olabilir zaman zaman, rüzgar sesi. O konuda bilginize sunmak istedim bu konuyu da. Evet, arkadaşımız Hülya Turan şu anda sevgi sofralarının, kardeşlik sofralarının başında Sayın Hocam. İsterseniz kendisine bir kulak verelim iftar öncesi ve kaldığımız yerden devam edelim. Evet Hülya Turan, iftar öncesinde sevgi sofralarındaki son durumu bize aktarır mısın?
Evet Erkan Kork, iftara az bir zaman kaldı. Sevgi sofralarında evet gerçekten sevgi dolu bir sofra var bugün. Çok uzun bir sofra yine da biz de iftarımızı açacağız. Çocuklarımız var. Çocuklarımız çok eğlenceli ve keyifliler her akşam olduğu gibi. Ben Mikrofonumu hemen uzatmak istiyorum mahalle sakinlerine. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Kimlerle geldiniz bugün bu sofraya?
Çocuklarım ve annemle geldim.
Size de hayırlı Ramazanlar teyzeciğim. Neler hissediyorsunuz bu büyük sofrada?
Yani mutluluk, sevinç hissediyoruz. Hep beraber orucumuzu açmak yani bize mutluluk veriyor. Bu üçüncü iftarımız. Hep beraber yani toplanıp hep beraber açmak iyi yani.
Evet, eskiden belki evlerde bir arada olma fırsatını bulabiliyordunuz, bilemiyorum ama şu anda herhalde o fırsatı ancak bu sofralarda yakalayabiliyorsunuz, değil mi?
Çok doğru yani şimdiki komşuluklar öyle şey değil ama. Köylerde bizim gene böyle oluyor da yani buralarda o yok yani.
Şimdi bunlar da bir fırsat.
Evet, çok fırsat yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet Erkan Kork, sözü sana ve konuklarına bırakıyoruz.
Evet TGRT Haber izleyicileri, İftar Özel'den huzurlarınızdayız. Bugün 25. Ramazan-ı Şerif'i yaşıyoruz. Yarın Allah nasip ederse Kadir Gecesi ve İstanbul'dan Seyrantepe'den canlı yayında huzurlarınızdayız. Konuğumu takdim etmek istiyorum. Profesör Nevzat Tarhan'la birlikteyiz. Evet hocam, Şişli Belediye Başkanı Sayın Mustafa Sarıgül'ün kurmuş olduğu sevgi sofralarında, kardeşlik sofralarındayız. Bu sofralar da insanları birbirine bağlıyor. Doğru mudur psikolojik olarak hocam?
Tabii tabii. Tabii yani bu işte Ramazan'ın zaten insanda bir toplumda bir ruh iklimi oluşturuyor Ramazan. Bu ruh iklimi yani dinin devlet tarafından toplumda dışlandığı dönemler bile, yani bütün dünyada Orta Asya'dan tutun da öyle bir dönemler yaşanmış. O dönemlerde bile Ramazan sosyolojik genlere yazılmış ve o değişmemiş. Ona müdahale edilmemiş ve o devam etmiş. Neden devam etmiş? Ya ve hep şu söylenir, geçmiş Ramazanlar diye söylenir. Aslında o geçmiş Ramazanlar çağ olarak geçmiş değil. Bir insanın çocukluğundaki Ramazan'ın özlemiyle ilgili bu.
Evet hocam.
Yani çocukluğumuzdaki Ramazanlar neden çok önemli? Çünkü çocukluk döneminde insanlara bakıyorsunuz, bir ailede ses tonunun yükselmesi azalıyor. Ailede anne baba eve daha çok geliyor. Birlikte yemek yemeye, birlikte sohbet, birlikte zaman geçirme daha çok artıyor. Ve baba alkol alıyorsa almıyor. Yani öfke şiddetini insanlar daha azaltıyor. Mesela şeyde de polis kayıtlarında da suç oranında düşme var Ramazan'da.
Evet.
Bakırköy'ün yaptığı araştırmalar var. Amatem'de alkol bağımlılığı kullananların %50 oranında alkol kullanmayı kesiyorlar.
Çünkü daha çok merhamet sahibi oluyor insanlar.
İşte merhamet duygusu yükseliyor.
Aç kalarak değil ve bu da dışarıda yansıyor.
Tabii.
Doğru mudur hocam?
Ve merhamet duygusu artıyor bireysel olarak ve sosyal olarak da paylaşma artıyor. Paylaşmacılık artıyor, iyilik artıyor. Yani Ramazan'da birebir iyilik yapılıyor herkes. Yani direkt zekatla, fitreyle yahut da insanlara infakla insanlar birebir iyilik yaparak, zaten Rahibe Teresa'nın da meşhur bir sözü vardır. Dünya daha yaşanır nasıl olur diye soruyorlar. Birebir iyilik yaparak diyor. Yani bu bir semavi öğreti, ortak değerler bunlar. Birebir iyilik yapmak. Ramazan'da bu yapılıyor. Bunun verdiği bir ruh iklimi var. Bu ruh iklimine katkı sağlıyor.
Evet.
Bu nedenle devletin, belediyelerin sahip çıkması toplumsal barışa hizmet ediyor.
Anladım. Anladım. Hocam kısa bir reklam aramız olacak. İsterseniz reklam arasından sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Estağfurullah.
Evet TGRT Haber izleyicileri, İftar özel kısa bir reklam arasından sonra İstanbul'dan canlı yayında huzurlarınızda olacak. Evet TGRT Haber izleyicileri, bugün 2 Ağustos Cuma, Ramazan-ı Şerif'in son cumasıydı ve 25. iftarımızı Allah nasip ederse dakikalar sonra açmış olacağız ve yarın akşam Kadir Gecesi, Kadir Gecesi'ne hazırlanıyoruz. İstanbul'dan canlı yayında karşınızdayız. Seyrantepe'den canlı yayında karşınızdayız. Şişli Belediyesi, Şişli Belediye Başkanı Sayın Mustafa Sarıgül'ün kurmuş olduğu sevgi sofralarını, kardeşlik sofralarını ve dostluk sofralarını ekranlarınıza getiriyoruz. Ve konuğum Nevzat Tarhan, değerli psikoloji, psikiyatri hocamız, profesör. Hocam, açılışımda da söyledik. Sevgi sofralarından, kardeşlik sofralarından kamuoyuna vermek istediğiniz son mesajlar nelerdir hocam?
Tabii bu Ramazan'da ortaya çıkan ruh iklimi Ramazan'dan sonrasında ailede, komşuluk ilişkilerinde devam etsin. Bizim Anadolu'da eskiden komşu çanağı vardı. Evde pişer komşuya düşer sözü oradan geliyor. Bir boş çanak durur. Evde bir şey piştiği zaman ona da koyulup komşuya da verilirdi. Yani şu anda bu komşuluk bağları çok zayıfladı. Bunun yerine devlet sosyal hizmet çalışmaları yaparak bunu kapatmaya çalışıyor. Yani bir evde birisi hasta olsa, birisi başına bir sıkıntı gelse hiç kimsenin haberi olmuyor. Yani burada bu sosyal bağları güçlendirmeye ihtiyaç var. Ramazan bunun kısmen yaşanmaya çalışıldığı bir dönem. Paylaşmanın ön planda olduğu zaman bir insanın kendini arındırdığı, iyi ve güzel hasletlerini geliştirdiği, olumsuz hasletlerini frenlemeye çalıştığı bir dönem. Bunu Ramazan'dan sonra devam ettirebilmek ama en önemlisi yani çocuklarımıza ve eşlerimize sıcak ilişki kurmayı, kadın için de erkek için de geçerli bu. Sıcak ilişki, şefkat temelli ilişki kurmayı başarabilmemiz gerekiyor. Bunu başarabilirsek aile daha yaşanılır olur. Yani çocuğumuz eve gelirken severek gelmesi, anne baba eve gelirken, eş eve gelirken severek gelmesi yani sağlamak gerekir.
Sağlanmalı.
Bu yapılırsa diğer sorunlar düzeliyor. Ramazan bunun için bir zemin hazırlayan bir ortamda.
Bayram için son mesajlarınız?
Bayramda herkesin bayramını kutlarım. Allah hayatta her günü bayram gibi güzel yapsın.
Bayram gibi. Hocam çok güzel temellerde bulundunuz.
Estağfurullah.
Programımıza katkıda bulundunuz.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Estağfurullah.
Evet, Profesör Doktor Nevzat